Airbnb'de like hababam. Loco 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 loco. La vida la loca. Coco. Loco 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 loco. İstanbul, Marrakeş, Chomo loco. Loco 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 loco. La vida
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Sizlerle birlikte osurma challenge.
sizinle çok güzel bir vlog çekeceğiz. Oğuz arkadaşımız yanında. Biz de Almanya Münih'teyiz.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Aynen. Aynen kral.
Aynen. İşte burası Münih Cesifa. Aynen. Şimdi Red Bull almaya gidiyoruz. İftarımızı bugün Red Bull'la açmayı düşünüyoruz. Para yoktur, size zahmet şu beğeni şeyine bir tıklayın da bizim de bir karnımız doysun beyler.
Bu sesler nereden geliyor?
Ay, günlerdir boş kalan midemden olabilir mi? Açım diyorum, anlasana. Açım. Artık yemek yemek istiyorum.
Biz de şurada niye oturup kahve içemeyek? He? Biz de kahve içemeyek oğlum.
Kahve
Tıklasınlar ki biz de kahve içelim. He?
Kahve pahalıdır abi.
Abi paran yoktu diyor, öyle söylüyorsun.
Bana para ver, bana para ver.
Biz içsek içsek makat.
Oh, ölmüşlerinizin canına desin.
Bakayım diyor mu?
Yedi bedenimi var ya, senin o güzel ayaklarına kurban ederim, köpek ederim kendimi sana.
Öf, artist.
Aynada bir kendimi göreyim Oğuz ya. Amerikan şeylerine benzedim ha.
Morning sir, can I get double double extra large please?
Dur ya. Dur ben de gel, ben de gözlük al.
Gece gölgenin altına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar.
Şeyde takalım. Şu şapkalar nerede o köylü şapkalar?
Öylelerde konuşmuyor. Beni
Ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim abi.
Göster beni. Gel orada şapkalar. Şunlar.
Köylü şapkası, ben çoban şapkası istiyorum, yürü.
Bunlar var ya, gözleriyle konuşurlar bunlar. Şimdi şurada birbirine baksın, gözleriyle yarın ne yapacaklarını konuşur bunlar.
Böyle
Ne olduk biz?
Muhammed'e ver kamerayı.
Muhammed. Al abi.
Nasıl oldu?
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Salak kızın yanında durmuş öyle bana bakıyor. Kız onu hazırlıyor, hala bu bana bakıyor.
Bize video çekme mi abi?
Hareket çek, hareket çek.
Komik mi bu? Ich spreche nicht Türkisch, ich spreche Deutsch.
Çek ya.
Dimo.
Ha.
Hava soğuktur kardeş. Atkımız da yoktur, manitamız da yoktur. Ne bileyim.
Devamı ne?
Devamı yok.
Yok mu abi?
Devamı yok abi.
Evet arkadaşlar. Kameraman arkadaşımız biraz böyle arkan arkan yürürken birden yerde bulacak kendini.
Telefonu çaldı.
Daha önce çekmişti çünkü yapmıştık öyle bir videomuz vardı Sıla arkadaşımızla.
Dimo. Dimo.
Ha.
Sen nereden geldin?
Suriye, Afganistan, Kırgızistan, anasının amanıstan.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Lan gelir misin lütfen?
Ha İsmail YK.
Orucu açıyoruz, akşam oldu gördüğünüz gibi.
Aynen.
Ya öyle araba işlerine bulaşmayın hemen. Biraz çalışın, bir Ausbildung'unuzu falan yapın. Eyvallah.
Bu hayvan sabahtan beri herkesin gözünün içine bakıyor. Bir lokma veren al bismillah.
Bu ne yapıyor lan? Çek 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 çek. Şurayı çek şurayı. O ne yapıyor lan?
<laughs> Siktir kız tam çektiğim yerde bana.
O beni prenses peri sanıyor.
O ne yapıyor lan?
Milleti çekmeyin böyle. Gösterdin değil mi Muhammed yüzümüze?
Yeah.
Ben bile kendi umurumda değilim. Siz neyin tribindesiniz lo?
Nereye gidiyoruz diyor?
Halim ilkten beter, unutmamışım eğer. Gördüm her şeyi gözümle ben, duysan ne der. Yanılmadıysam eğer gözümden damla düşer. Biz unutmuşuz kendimizi bir aşk için meğer.
Siktir git lan. Senin telefonu çok güzel göster lan.
Ekonominiz nasıl?
Çok kötü ya şu an, inanılmaz.
Çok kötü. Telefonunu çıkar bakayım.
Abi ne alakası var telefonla bunun?
Telefonunu.
Al.
Telefonunu çıkar.
Oğuz telefonu
Oğuz'u arkasına koydum. Çıkar telefonu hadi.
Bakayım bekle. Kim ben miyim bu şimdi?
Sen o.
Ne yapabileceğimi söyleyeyim. Mesela karımla aynı yatakta yatarım.
Tamam abi.
Götünü parmaklıyorsun.
Siktir git. Bu Almanya'daki hava niye böyle diyor?
E de bakalım Almanya mı güzel bura mı?
Yok be abi. Hiçbir memleket buranın yerini tutamaz ya.
E oğlum dön o zaman, bok mu var Almanya'da?
He bok var. Ben Almanya'da bok temizleyeyim abi. Tuvaletçi.
Beyler biz şu an geçen sefer yorumlarda gördüm bizim konumu sormuşlar işte biz. Heilbronn'dayız, Heilbronn. Almanya Heilbronn.
Oğlum Apo'ya çok benzemiyor mu lan?
Yarın da
Çocuğa bak. Çocuğa bak, Apo'ya aynı benziyor lan. Aynı Apo anasını satayım.
Apo mu?
Zaman izlemek istiyorum.
Alo. Uğur.
Hayallerim Paris. Ratatatara.
Yani bize ne?
Apo da ayak. Apo da ayak.
Kapatayım mı?
Kanal senin, gel sen de göster kendini. Arkadaşlar bak lütfen yapmayın. Burada 30'luk zone yazıyor. Bu ne demek? Rechts vor links.
Neler gördü gözüm, neler duydum inan gönül hasretinle kaldı hep bir.
Sen bugün sen kaldın.
500 euro.
Değil mi?
Onlar arkadan avlar rar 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 rar.
Türkiye değil amına dursunlar da. Değil mi? Bu ne?
Fuskinya.
Bu görmüş olduğunuz yer Almanya'da Fuskinya. Şöyle Fuskinya vardığınız vakit şuradaki araba durur. Bu bir gerçek yani.
Sizi sınavdan bırakır. Canınız yanar, 500 euronuz gider. 10 dövme yaptıralım.
Hayır dövme yaptıralım.
Burada Almanya yok ama. Arkadaşlar Almanya'da ilk geldiğiniz süreler lütfen araba almaya çalışmayın.
Almanya'ya geldiğinizde yapmamanız gereken şeyler.
Araba almayın. Dur.
Ya oğlum.
İlk gelenler için bunu sesleniyorum. Şimdi buraya ilk gelenler hemen arabayı almaya çalışıyor. Tamam.
Emine ne diyorsun?
Şu. Bunu nasıl ödeyeceksiniz? Şimdi bunu ödemeyin. Bak arkadaşlar çok sıkıntı, çok büyük. Ya şurada çek, yazı var.
Gel ha.
Çok büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Almanya'ya görüyorum bak çok kişi var. Jobcenter.
Bebeksi tenimin olması şaka mı? Bu sikiciliğim şaka mı?
Alanları hakkında.
Kapat.
Fatih bilek mi lan?
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Bizim için yapmışlar oğlum zaten. Çocuk için değil Çocuk oraya nasıl binsin?
Tabii. Yani.
Yani.
Cem götler ne güzel böyle ya. Cem hepsi senin mi ya?
Siktir git lan.
Yürü boyunu göreyim yürü.
Oğuz kim de çektim. Oğuz hepsi senin mi kardeşim?
Kardeşim ya ben de ya ne için diyorum ya.
Oğuz ne yapıyor bu oğlum ya?
Ne yapıyor bu lan?
Oğlum bana günah çıkar.
Aa.
Neyse büyük para yok.
Ben akşam gelip hepsini toplarım amına koyayım.
Günahın büyük küçüğü olmaz arkadaşlar.
Kaç para çektirdin?
5 euro.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma. Sen ne yapacaksın? Oğuz su içeceğim diyor manyak.
Gel gel gel, ne alırsan 1 lira, ne alırsan 1 lira, gel gel.
Dün gibi
Muhammed, cüzdanı da senden almıştım kardeşim. İyiliği sen...
Geliyor geliyor, havalı geliyor.
Sütyene %50 indirim var.
Alayım mi sana paşası?
Kardeşim bu şehirde pek büyük bir şey.
<laughs> Bu şehir kızları da başka türlü cilveli canım. <laughs> Kurtlar yermiş. Sen kurtları yersin orospu.
Kız.
O ne biçim fotoğraf ya?
Hani sevgilinin yanında çek.
O ne oğlum? Sen şey misin abi?
Gittik sesimiz bile gitmiyor. Gel lan buraya.
Merak etme, ben ayarlamasını yapıyorum. Ayarlamasını yapıyorum ben.
Bizim pozitif Memo nerede? Şöyle.
Uçağın niye?
Memo oruç tutmuyor Hasip abi. Hasip abi eğer bu videoyu görürsen Memo sigaraya
Dün canlı yayındaydı Hasip abi, girdim izliyor. <laughs> Memo ile oyun yapmışlar, gördün. Memo ile babası oyun oynuyor.
Ne kadar fedakar, ne kadar centilmen, ne kadar dürüst, ne kadar orası.
Amına koyayım memleket, herkes çok dürüst, 10 numara. Kimle konuşsan konuş, herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benmişim gibi.
Çekme tamam kadar.
Ama gösterme, çektiğini gösterme.
Ne kadar?
Çektiğini gösterme, çaktırmadan çek.
Yok la, göstersen de.
Tamam sen git git.
Hadi adam yatıyor zaten.
Yürü Oğuz.
Fedakarlık yaptım.
Tebrik ederim kardeşim. Kaç sent verdin?
Allah reis. <laughs> 50 sent vermişim.
60 falan vermiştir.
Sallama, bence sallıyorsun. O kadar çok değil. O kadar çok.
Bütün birlik ben gördüm 5-5'ti hepsi. <laughs> Hepsi 5-5 sentti.
Ona da şükür. Ona da şükür değil mi?
Oh, şükürler olsun ya.
Doğru abi.
Doğru abi. Bak sen onu bile vermedin. Göt olsun.
Kamera var ya elinde olsun. Thank you.
Kalibronu çek. Şehri çek.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya.
Arkadaşlar Oğuz'u kiliseye getirdim.
Cennetten bütün kovulanlar burada amına koyayım.
İşte burası Mürü. Ama onun kılıcı seni kurtarsın kardeşim.
You fucking bitch. You are fucking, you are fucking. You fucking fucking you bloody. You bloody. Fuck you bloody. Bastard bitch. You fuck you, fuck you. Bloody fuck you bloody. Fucking mother bloody fuck bitch.
Bitch, you
bloody fuck you you.
Şimdi açık hava. Önce bir hata olursa tamam.
Neyim lan ben? Neyim oğlum ben? Melek miyim lan ben? Ne yapıyorsunuz lan? Ya ölün kendi kendinize ya. Ölün kendi kendinize. Oh! Aman o incinmesin, aman o huzurlu gitsin, aman ona hakkım geçmesin. Turgay benim kardeşim, o benim yerim diye benim mutlu.
Gel abi ben bir şey deneyeceğim gel. <clears throat> He?
Bir bakayım Muhammed, benim bir moral düzelmezse giderim.
Nereye?
Stuttgart'a. Gelin blok çekmeye gidelim Stuttgart'a.
Hep gidiyor.
Hadi gel boks makinesini parçalayacağım.
Parçalama.
Ya kapatacağım gel. Çekiyor mu beni?
Evet, hadi bakalım. Oo, Evet.
Çekiyor musun?
Bu vuramadın ha.
Kaç para lan bu? Oyuncak kazanıp birisine hediye etmem yok mu? Kaç para?
Kazanmıyor ki. Çekiyorum canım. Çay tabi.
Bozuldu.
Ne?
2 euro mu? 2 euro bile.
Oğlum cüzdanı göster ya.
Gel ben şurada ayakkabı şeyi var.
O sen bunu alırsın.
Ayakkabı.
1 euro bir de gel.
İçindeki 5 centlik onu ne yapacağız?
Ya ne 5 sent oğlum? Güzel şeyler al bize hadi Oğuz. Alırsın Oğuz.
Ee.
Tamam. Ya ben buradan sana yardımcı olacağım.
Ben şu yukarıdakisini vermek istiyorum.
Tamam. Şu mu?
Aynen.
En üstteki sarı.
Aynen.
Tamam çık yukarıya.
Çıkartmaya geldim. Kredi kartı limitleri bitmiş. Sen neyin peşindesin ya? Çık çık. Hadi abi. Lan bırak bu.
Çık.
Tamam ki
Tamam çık.
Emin miyiz?
Yani şu an değil miyiz? Yukarıya çıkman lazım.
Yukarıda burada
Evet. Tamam ben sana bas dediğim an basacaksın oğlum, tamam mı? Çık çık çık.
Utanacağım yapma top top.
Oha amına koyayım. Çok zaman kaybettim.
2 euro mu geri istiyorum ben?
Çok zaman kaybettim.
Makine bozuk 2 euro.
Yoksa çok iyi ayarlamıştın ha.
Yoksa çok iyi gidiyordu.
Bu burada çok vakit kaybetti.
Hadi başka para vermiyoruz. Başka para yok.
Param kalmadı. Param yok, param yok, param yok.
Zaman kaybettin oğlum. Saniye vardı.
Hey dokunmayın çok fenayım.
Sen de benim gibi iftar alsaydın 2 euroya belki zengin olabilirdin. 4 oynadık. 5 sonra 1 euro daha koydum. 5 euroluk oynadık.
İstiyorsunuz benden.
Sakin, sakin, sakin. Bir şey yok.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Doğru söylüyor.
Çok dertliyim.
Derdim çok, keyfim yok, derdim çok, keyfim yok.
Belki de o iki... Sakız mı oğlum bu?
Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar
Sonra?
Burada bir vlog kapatıyoruz. Bay bay.